Merhaba arkadaşlar. Seninle yine video çekiyoruz.
Ben hangi kattan çıkmıştım? Şu. Şuradan çıkacağım ben.
Zırhımızı girdik. Sen buradan nasıl çıktın?
Ben oradan çıkacağım kanka. Çekil. Çekil. Tahtan var mı? Tahta mı? Geri zekalı öyle mi çıkılır?
Niye?
Lan öyle çıkmayacaksın. Niye bozdun? O şey.
Oğlum ölüyorum. Suyun içinden ölüyorum.
Gerizekalı. Suyun içinde beklersen mal. Çıksana orada.
Su yok. Nereden çıkılıyor?
Ya mal ben blok koya koya çıkacağım. Ya mal oradan yana kaçsana. Çok mu zor? Böyle başka yere doğru
Aman nereden çıkacağım? Boşluk bir yer yok.
beyinsiz salak yine öyle aynı bir yerden çıkacağım.
Sikerim bunu. Amına koydum. Neredesin ki?
Yani gerizekalı ben çıktım yerin aynısından gelmeyeceğim. Diğerinden geleceğim. Çok mu zor ya? Oradan.
Oğlum ben hile buldum. Grafik tablem var mı? Şu demirleri şey iş yapacağım.
Abi hayır, binayı yıkma.
Ama bir tane yapayım.
Bir tane yapacağım.
Tamam.
Abi şuna girsen. Mal elle mi kazılır o?
Göt elle kazmıyorum ki zaten. Kazmayı.
Abi kazma kazma.
Ama bu elimdeki ne?
Kazma kazma.
Niye lan?
Binayı kazma diyorum sana.
Tamam. Nereden çıkılıyor? Çıkamıyorum oğlum, nasıl çıkılıyor?
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Blokun var mı? Yok.
Yok amına koyayım.
Yok. Her zamanki gibi. 8 tane yeter zaten. Bak şimdi. Mal gibi bir yere geliyorsun. Sen manyaksın biliyorsun. Bak buradasın değil mi?
Hı.
Şöyle zıpladın ya. Şöyle zıplıyorsun çıkıyor. Tamam mı? Abi niye kastın git öncünden bile. Ondan sonra böyle çıktın değil mi? Bu chest'e bakacaksın.
Yok canım. Hiçbir şey yoktur.
Açılmıyor abi.
Tamam ver, boş ver.
Bak sonra buraya blok koyuyorsun tamam mı? Tam bu suyun üstüne.
Tamam oğlum, anladım.
Bu suyun üstüne koyuyorsun. Ondan sonra zıplayıp tekrar üst kata çıkıyorsun. Abi
Grafik tablo yapmak lazım. Bana 4 tane kazma versene.
4 tane kazma oldu, başka emrin var mı?
<laughs> 4 tane kazma demişim, pardon. Şey versene bana. Neydi onun ismi?
Benim crafting table.
Ha, crafting tablo.
Sende vardı.
Yok bende.
Bak vardı, gördüm şeyimde.
Var mı? Var mıydı? Vardı amına. Dur şunlardan kendime üstü baş yapacağım.
Ama sende niye o kadar yavaş?
Kasıyor anasını satayım.
Yavaş kasma. Oh diamond. 2 tane diamond. Kanka şey çıktı bana.
Ne kanka?
Netherrack.
O ne ya?
Nether'a gideceğiz.
Nedir'den ne yapacağım?
Daha doğrusu altın blok lazım.